Yani adventure motorla gezmenin ya da böyle yollara girme isteğini yaratması bir motorun böyle manzaralarla karşılaşmaya imkan sağlıyor. O yüzden normalde hani S1000XR olsa belki hani buraya girmezdim. O öbür yoldan devam ederdim ama adventure bir motor olunca sanki hani girmeniz gerekiyormuş gibi hissediyorsunuz. Sonra da böyle manzarayla karşılaşıyorsunuz. Çok güzel. Bu yolda fena değilmiş. Bakalım yukarı nereye kadar böyle gidiyor. Sonra dönelim. Evet, biri daha çıkmış. Afrika TV'nin çok güzel kırmızı bir motordu. Burada asfalt daha da güzelleşti. Yalnız şurası çok güzelmiş. Allah Allah. Ay burası çok güzelmiş. Aha, virajlara bak. Vallahi keşfettiğimiz yol çok güzel. İyi ki gelmişiz. Asfalt da çok güzel. Ama yerler yer yer ıslak. Çok basmayalım. Havalar güzelleştiğinde tekrardan geliriz. Manzara da şahane. Asfaltın burada bu kadar güzel olmasına şaşırdım ve kilometrelerce devam ediyor. Nasıl olduysa. Acaba bir milletvekili buranın bir köyünden mi? Da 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 da.
Göynükbelen. Tamam, burası bizim son noktamız olsun. Bildiğimiz yol olarak burası tanımlanabilmiş, yani tanımlayabildiğimiz alan olsun. Göynükbelen'in girişi, buradan dönmüş olalım. Sonra bakarız yazın gelip de gezilebilir yani. Az önce geldiğim yolu tekrar gitmek. Ben şu an onu gitmekten başka bir şey istemiyorum. Acayip güzeldi. Motoru da şu an benzini yani 30 litrelerde değil, muhtemelen 10 litrelerde falan. Ondan dolayı gayet ağırlık merkezi de aşağıda. Hani tam viraj için ideal. Ay şu yolun aşağıya uzayışına bak. Allah'ım ya Rabbim. Yollar ıslak olmasa basacağım da yollar da ıslak. Bak burası ıslak yani. Yani bu manzaradan sonra böyle bir yol, böyle bir hava. Hani Şubat ayında isteyeceğim başka ne olurdu Ocak ayının sonunda? Başka bir şey olmazdı herhalde.
10 numara 5 yıldız. Evet, güzel yolun sonuna geldik. O güzel asfaltın. O güzel asfaltlar çekip gittiler. Yolun bozuğuna, havanın soğuğuna kaldık. Yönünden biri de şaft aktarmalı olması. Yani zincirle tamam çok zor bir şey değil. İşte motorculuk abi, temizlemesi bile keyifli falan ama hem yaz hem kış, yani yağmur çamuru onu temizle, tekrardan yağla. Yani hani şaft aktarmayı kullanmaya başladıktan sonra çok ilkel gelmeye başlıyor gözünüze. Hani bir daha şu an zincirli bir motora geçmek ister miyim sanmıyorum. Hiç derdim yok, mis gibi. Normalde 1250 GS'te 60.000 kilometreydi şaftın ömrü. Bunda 80.000 kilometreye çıkartmışlar. O da zaten ekstra ayrı güzel. Bakımlarını da şimdi unuttum, bakım aralıklarını ya. Her zaman sanırım her 10 binde gene zaten bir yağ falan değişiyor diye biliyorum. Belki masraf olarak zincire göre daha pahalıya gelecek. Yani bir zincir yağı ne kadar, bir fırça ne kadar gibi. Hani şaftın bakımı, temizliği falan servis yapıldığından dolayı daha fazla tutabilir ama bu rahatlığa, bu konfora bence değer. Yaz kış hiçbir sıkıntı olmadan istediğin şekilde kullan. Bursa'nın bu çok özellikli olma halini seviyorum. Yani çok özellikli demek doğru mu bilmiyorum da. Canın deniz istedi mi denize gidiyorsun. Belki girmelik bir temiz bir deniz değil ama en azından deniz havası yani. Canın kayak yapmak mı istedi? Uludağ'a çıkabilirsin ya da ne bileyim işte kar mı görmek istedin? Ya da yazın yaylaya çıkabilirsin. Çok serin oluyor, çok güzel oluyor. Onun dışında böyle arkada hala bakir diyebileceğimiz köyler var, yollar var. Onun güzellikleri var. O açıdan ve hani bunları İstanbul gibi bir şehre 1,5 saat uzaklıkta bir yerde yapabiliyorsun. Nüfusu görece İstanbul'a göre tabii ki çok daha az. Hani bunların hepsi toplandığında Burayı cazip bir yer haline getiriyor bence. Tabii ki İstanbul gibi bir şeyle Bursa'yı kıyaslamıyorum. Öyle bir yani saçmalığı yapmam da. Bu keyif veren şeylerin olması Bursa'da güzel. Teyzelerin yanına gidip bir muhabbet etseydim ya. Instagram'a şey çıkardı, malzeme çıkardı. Bir de böyle birazcık hani şey yaparsın. Onları konuşturacak bir şeyler söylersin. İşte şöyle dedi, böyle dedi falan. Ondan sonra servis edersin. O yüzden Instagram'da yani hani her zaman samimi bulamıyorum öyle videoları. Hani belli yani onu malzeme için kullandığı açık. Ve kameranın önünde herkes çok iyi. Hani herkes normatif konuşuyor. Herkes dünyanın en iyi insanı gibi davranıyor. Ama ya tabii yani kamera olmayınca işler farklı. Motorun hızı sönümlemesi de yani bir noktada alıştıktan sonra fren yapmanıza da gerek yok. Artık hızı ayarladıktan sonra viraj dönecekken frene basmadan dönüş yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben şu an gazı açık yapıyor gidiyorum. Şu an saldım. Gidene kadar hızı düşürdü ayarladığımdan dolayı ve fren yapmadan hiçbir şekilde hani gidebilirsiniz. Virajlarda gazın dozajını aynı tutmayı özen gösteriyorum. Hani hiçbir şekilde gazı açıp kapatmamak gerekiyor. Hem denge açısından hem de motor yatıkken bir problem yaşamamak için. Evet, arkadaşımız Transalp'te uçuyor. Gene şu an hiçbir şekilde frene basmadım. Ve çok güzel döndü. Şu an gazı hafif açıyorum. Şu an gene açtım. Kapattım.
Aynı dozajda bu geniş virajı aldık. Motorda viraj ABS'si olması da çok güzel bir özellik. Önünüze ani bir şey çıktığında virajda ya da hani fren yapmak zorunda kaldığınız öyle durumlarda ekstra bir güvenlik önlemi olarak motorda mevcut. Şu an mesela hızlandım. Gazı kesiyorum. Zaten hiçbir şekilde fren yapmadan dönmüş olduk. Evet, köyden indik şehre. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.